Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler.
Ee, bu hafta ağız ve diş sağlığı haftası.
Evet.
Öncelikle diş sağlığı insan vücudunda ne kadar önemli? Öyle başlamak isterim.
Tabii ki diş sağlığı diş hekimliğinde öğretilen üç temel faktör vardır. Bir, konuşma, iki, estetik, üç, fonksiyon. Diş olmayınca telaffuzda hatalar, F gibi, R gibi dudaktan dişe, dilden dişe temas eden harfler konuşma zorluğu çekilir. Bu, bu harfler söylenemez çok fazla, peltekleşir hasta. Birinci fonksiyonu konuşmadır. İkinci fonksiyonu estetiktir. Çünkü diş insanın dış görünüşüdür. Dişler hani ne kadar vücut iyi olursa olsun, bakımlı olursa olsun, kişi kendine ne kadar çok dikkat ederse etsin, dişler olmadığı zaman ya da dişler kötü gözüktüğü, bozuk gözüktüğü, lekeli gözüktüğü zaman bir nevi fiyaka düşer, bir nevi karizma çizilir. O yüzden estetik olarak da önemlidir. Üçüncü esas önemli de beslenme. Çünkü sindirim ağızda başlar. Çok büyük lokmaları biz çiğneyemediğimizde, dişlerimiz olmadığında, lokmaları biz küçültemediğimizde bu sefer alttaki organlar, yani mide, bağırsak ve o bölgede yardımcı safradır, on iki parmak bağırsağıdır. Buralarda sorunlar yaşar hasta. Sürekli şişkinlik, sürekli o bölgelerde e, kabız ya da hazımsızlık tarzı problemler yaşar. Yani birçok önemi var ama tabii ki öneminin olduğu bir dişlerin kıymeti kısmen az. Biraz daha dikkat konusunda biraz eksik davranıyoruz.
Peki Kütahya'da mı bu yoksa Türkiye'de genel olarak böyle bir sıkıntı mı var?
Evet. Yani ben aslında hani İstanbul'da okudum, İstanbul Üniversitesi'nde okudum. Yaklaşık olarak okuduktan sonra birkaç yıl kaldım. Yani Diyarbakır'da askerlik yaptım. Kırıkkale doğumluyum. İzmir'de doktora yaptım. Yıllarca İzmir'de bulundum. Yani şu anda yedi sekiz yıldır da Kütahya'dayım. Yani çeşitli yerlerde bulundum esasında. Bunu hani Kütahya'da var mı demek için hani bu illerle karşılaştırabilirim. Genel olarak büyük şehirlere göre kısmen biraz daha ağız ve diş sağlığı konusunda yetersiziz diyebilirim. Biraz daha noksanlarımız var. En büyük noksan, Kütahya'da gördüğüm en büyük noksan e, genç yaşta diş kayıplarıdır. Genç yaşta diş kayıpları ve bu kayıplara üstesinden herhangi bir şekilde bir sorunu çözememektir.
Peki bu e, kayıplar neden oluşuyor sizce genç yaşta?
Kayıplar genellikle iki sebepten oluşur. Ya diş çürüklerinden oluşur ya da diş eti rahatsızlıklarından oluşur. Diş etin diş çürüdüğü zaman çürük ilerliyor. İlerledikten sonra dişin sinirine gidiyor. Sinirine gittiği zaman artık zaten belli aralıklarla, belli aşamalarla bu bireyi rahatsız eder. Belli aşamalarla o bölgede gıda birikimi yapabilir, belli aşamalarla hassasiyet yapabilir. Bu artık belli bir süreden sonra diş büyük bir sancı vermeye, gece uykudan uyandırmaya ki e, bu anlattığımı birçok dinleyici de bilir, dişi ağrıyan kişiler bilir. Bir böbrek sancısı gibi, hatta eskiler kabir azabı derler yani o şekilde bir sancı verir. İlaçlarla geçmeyen, ağrı kesici ya da antibiyotiklerle rahatlayamayan bir ağrı başlar ve hasta o an o ağrıdan bir an önce kurtulmak ister. O ağrıdan kurtulmanın en temel yolu dişi çektirmektir. Dişi çektirdikten sonra ağrı da gittiği için hani zaten o ağrıyı da çektiğinden dolayı haliyle biraz da fobik oluşumuzdan dolayı yerine bir diş koydurmak istemez. Bu sefer yine diş etinden de bahsedeyim. Yine diş etinden de bir diş kayıpları meydana gelir. Genellikle bizim Türk insanında çok yaygındır. Yani o bölgede diş etleri çekilir. Diş etler çekildikten sonra hafif diş etlerinde ödemler oluşur, kanamalar oluşur, koku oluşur. Ya ailede de var. Benim zaten annem, babam, dedem, işte dayım otuz beşinde kırk beşinde dişini kaybetti. Ben de herhalde öyle oluyorum diye düşünür. Daha sonra o diş eti rahatsızlıkları ilerler ve genç yaşta diş kayıpları başlar. Benim zaten hani genetik diş kayıpları diye hani kaderine mahkum bir şekilde yaşamaya başlar ve bu da dişsizlik sorunu ortaya çıkar. Dişsizlik sorunu çıktığında ya da kısmi dişsizlik, yani bir diş, iki diş, blok olarak bir bölge ya da genel olarak bir çene, o bölgede dişsizlik yaşandığında sorunlar başlar. Bu sorunlar en büyük sorunlardan biri dediğim gibi mide problemleridir. Başta da bahsettiğim gibi sindirim ağızda olmayınca ikinci etapa döner. Bu sefer mide hem kimyasal olarak sindirmeye başlar hem de fiziksel olarak öğütmeye başlar. Tabii ki ağzın yapacağı işi tam olarak yapamayacağından dolayı da bazı sorunlar ortaya çıkar.
Ağız ve diş sağlığı bütün vücudun işlevini bozuyor diyebilir miyiz?
Başlar, aynen. Sağlık ağızda başlar. Zaten hani Hipokrat'tan beri gelen bir cümledir bu. Hani ağız sorunluysa, sıkıntılıysa, dişler sıkıntılıysa birçok sorun, iltihap, birçok e, hastalık, kandaki C R P'lerin enfeksiyonun artmasından tutun da vücudun kendini hasta, yorgun hissetmesinden, psikolojik olarak tutun da şimdi söyleyeceğim çene eklem rahatsızlıklarına kadar bir problem verir. Çünkü dişsiz olan ya da kısmi olarak dişsiz olan hastalar genellikle lokmaları gezdirerek yemezler. Ya önden ya arkadan ya ortadan ya bir oraya götürür bir oraya. Dişlerin olduğu yerlere doğru lokmaları çiğnemeye başlar. Ve bu belli bir süre sonra kulak, şakak ve çene bölgesinde ciddi ağrılara yol açar. Ve işin hani en tuhaf yönü ya da en dramatik yönü, kişiler ağrılarının dişlerden, diş eksikliğinden olduğunu bilmezler. Benim başım ağrıyor, benim başım ağrır. Kronik olarak benim baş ağrım vardır, benim kulak ağrım vardır der. Kulak bakılır, kulakta herhangi bir şey çıkmaz. Ya benim çenem kütlüyor der. Hani yani neden kütlediğini bilmez. Bunun en büyük sebeplerinden birisi dişlerde homojen bir şekilde lokmaları gezdiremediğimizden dolayı. Yani tıpkı beş parmağın beşini aynı yerde kullanamıyoruz. Bir parmağı kullanmıyoruz. Diğer parmaklarla o parmağın işini yapmaya çalışıyoruz. Belli bir süre sonra diğer parmaklar artık E, yorulmaya başlar. Aslında dişler de böyledir. Ama dişlerdeki yorgunluk dişlerden çıkmaz. Çünkü hani metabolizma gereği, yaratılış gereği bu ağrılar başka yerlerden patlak verir. Bunlar da patlak vereceği yerler daha çok eklem bölgeleridir. Yani ciddi şekilde eklem rahatsızlıklarını biz görmekteyiz. Bu, bu eklem rahatsızlıkları genel olarak hastalar tarafından karıştırılmaktadır.
Peki çocukluk çağından bu yana ağız ve diş sağlığı bakımı nasıl olmalı?
Aslında çocukluk alışkanlıklarımızdan başlamalı. Yani nasıl ellerimizi yıkamamız, nasıl işte temizlik eğitimimiz ya da bazı alışkanlıklar çocukluktan gelir. Bu ağız diş sağlığıyla ilgili bakımlarda çocukluk zamanından başlarsa ilerleyen zamanlarda bu bahsettiğim diş kayıpları, diş eti rahatsızlıkları, diş çürüğü rahatsızlıkları, bu ivme azalır. Yani günde işte belli oranda diş fırçalamak, nereyi fırçaladığını bilmek, ne sorun olduğunda nasıl hareket edeceğini bilmek, düzenli bir şekilde doktora gözükmek. Yani bir anda böyle yirmi yılda bir, on beş yılda bir doktora gözükmektense, yani en azından böyle yılda bir, hatta genel olarak altı ayda bir denir. En azından yılda bir gözükmek. Yani bir sorun varsa, çünkü bir sorun varsa ufak başlar. Yani dişlerdeki rahatsızlıklar sinsi ilerlemektedir. Bir anda çıkar. Diş bir anda sallanmaya başlar. Yani diş sallanana kadar yaklaşık olarak on beş milimetreye yakın kemik kaybetmiştir. Ama bunu belirti vermez. E, ufak tefek belirtilerle rahatsız eder. İşte bunlar nelerdir? Ya da buralara gelmeden çok ufak bir çürük, çok ufak bir taş, tartar, çok ufak bir diş eti kanamasıyla bu sorun en başında çözülürse dişinin yaklaşık olarak yüzde altmışına yakın bir dolgu değil de yüzde beşlik bir dolgusu olur ve diş daha uzun ömürlü bir prognoz dediğimiz dişin ömrü uzar, çok daha uzun yıllar dişi kullanacaktır. Bizim de bu da genel olarak çocukluk alışkanlıklarından başlamaktadır. Biz yani özel bir hani hekim, özel poliklinik olmamıza rağmen yine elimizden geldiği kadar okullara, kreşlere, çocuklara mümkün olduğu kadar bunu bahsetmekteyiz. Elimizden geldiği kadar bize verilen sosyal görevi yapmaktayız, yapmak da istiyoruz, sürekli de yapıyoruz. Yani mümkün olduğu kadar ağız diş sağlığı ile ilgili neler yapılır, neler bakılır. Yani biraz daha koruyucu hekimlik dediğimiz o aşamayı daha başarılı bir şekilde yapabilirsek çok daha az zayiatlarla ilerleyen yıllarda daha büyük, daha küçük tedavilerle bu sorunları aşmış oluruz.